Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars yeni bir animasyon paylaştı. Gördüğünüz gibi 20 saniye önce Yes, gel J diye böyle saçma sapan bir şey yazdım. Bir yorum olsun diye. Arkadaşlar yeni bir Star Bank Gold Arm Rafsımızı görüyorsunuz. Shelly ile o zaman Colt artık değil arkadaşlar. Ona götleri çarpıştı. Ya bunlar arkadaş. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin Rafa? Lan sen lan sen lan lan lan. Senin gibi bellerim ben. Şimdi animasyondaki detaylara bakacağız. Çok süper detaylar yakaladım şimdi sizlerle izlerken. Elma detayı var. Elma bir detay değil aslında. Gizem değil de. Arkadaşlar 8 bit oyundan kalkıyor mu? Çünkü burada gördüğünüz gibi gözler falan yok. Öyle bir şüphelendirme geldi bana. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir çikolata reklamı var. Yani şu an Amber'a baktığımızda Amber kötü aslında ama yani Shelly ile Colt'un arasındaki ilişki değişmiş olabilir. O ilişki Amber'la olmuş olabilir. Rafta yarım akıllı mısın sen ya? Rafta arkadaşlar yarım akıllıymış ya. Bu ne yarım akıllı. <laughs> Şimdi bomba.
Ha, Romanya şarkısı çalıyor arkada. Arkada Romanya şarkısı çalıyor arkadaşlar. Allah Allah diye sesler falan geliyor ya. Hop. Variller var yani arkadaşlar, bomba. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir yerlerde kit olabilir diye bakıyorum. Çünkü de Vahşi Batı'da yaşadığı için. Beyin bedava. <laughs> Beyin bedava kardeş yani. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Kapama videoyu lütfen. Bu animasyon arkadaşlar daha yeni çıktı. Başkaları video paylaşmış, oradan detaylara bakarım sizlerle de paylaşırım. Arkadaşlar kitle ilgili çok derin detaylar var. Rafta yarım akıllı mısın be? Ama Raf iyi de ayak attı onlara da. Oo, çarpıştılar. Dur arkadaşlar, benim videolarımın arasına gireceğim. Arkadaşlar görüntülerimiz de yani azaldı. Brawl Stars'ta neler oluyor? Her yerde kit var. Ümidimiz yükseldi. Kit emojisi sayesinde Brawl Talk'ta Fat, anam Fat yazmışım oraya. Woo, iyi görüntülememiz. Şimdi videolarımda bir yerde olacak o. Kanka yok kanka ya. Yok hayır be. Bulamadım. Ne yapayım? Arkadaşlar ben ne? Bugün oyuna özellik falan gelmiyor kardeş. Deli misin?
Çok güzel kostümler var. Hepsi kitle alakalı. Tabi rafta kovboy olmuş. Ama yarım akıllı bir kovboy olmuş. Ha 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 ha. Amber'ın şeyini kapatmamışsındır inşallah. Arkadaşlar bizim mermi diye kıyasladığımız... Ay şunu açabilir miyim kardeşim? Bakın arkadaşlar kite bir gönderme var. Kite benziyor o şey. Amber'ın poşeti midir nedir o? Göstereceğim şimdi oyuna girip. Yani çok kite çok derin göndermeler var bu güncellememizde. Arkadaşlar kardeşimin doğum günü var. Bu yüzden kanalıma çok pis like atın. Çok pis. Çok pis. İzleyin. Bütün videolarımı izleyin. AFK bırakın. Telefonu izlesin. Yani yakın takipçilerim varsa AFK bırakın telefonu izlesin videoları. Ters çevirin. Sesi kapatın. Hazır. İzleyin. İzlemeyin hatta. İzlemek istemiyorsanız. Arkadaşlar bizim detay videolarımız böyle sıkıldığım zaman ben bile izliyorum. Yani size de tavsiye ediyorum. Canınız sıkkın ise hadi be internet. Arkadaşlar oyun çok kasıyor çünkü aynen. Aynen. Ay bir güncelleme attıysanız hiç şaşmam. Şaşmam. Be. Brawl Stars. Ya güncelleme atacaklar işte ya. Of. Arkadaşlar güncelleme atılıyor. Herkes böyle şey, haberiniz olsun. Neyse Amber'ın poşetindeki yani akvaryum cam şişe gibi bir şey. Neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.